Yine güzel bir proje. Hidrolik terazi. Esila Akdere'nin projesi. Esila'cığım, biz bunu nerede kullanacağız? Bu projenin amacı nedir?
Hocam bu e, şeyin terazi, e, hidrolik terazi e, çok ağır yükler kaldırırken e, yani şeker gibi ya da böyle çuval gibi eşyaları insanların taşımayıp e, terazinin taşıması için hocam bu şekilde çalışıyor.
Güzel. Ev taşırken de kullanabiliriz.
Evet.
Her yöne dönüyor mu?
Her yere dönüyor.
Güzel. Gayet hoş olmuş. Tekrar kaldır. Bu açıdan da görelim. Evet, içinde yükü de var. Sanırım altı nokta doksan kilogram.
Ama dolu hocam.
Evet, içindeki ağırlığın kilosu bile belli. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Tebrik ediyoruz seni.